Yükselişe geçecek diyorlar.
Doğrudur.
Ama yükselişe geçeceği gibi de zamlar gelecek diyorlar.
O doğal olarak geliyor abi tüm dünyada. Şu anda <clears throat> Almanya'da, İngiltere'de, Fransa'da biliyorsunuz emeklilik yaşı ülkemizde geri çekildi. Ben bir EYT'liyim. Kısmet olursa Şubat'ta emekliyim. Şurada kal 4-5 ayım.
İnşallah.
Şöyle diyeceksiniz ki abi aldığın para geçiniyor musun? Bak. Ama öyle ama böyle ödüyorsun. Aldığın burası 3,5 milyar. Yani burada şimdi kalkıp da diyen de var, haklıdır. Kendine göre sokaklarda necelerini görürüz. Ama ben bugün emekli oluyorsam 43 yaşında, 65 yaşında emekli Fransa çıkarıyor, gösteriler yapılıyor. O yakılıyor, yıkılıyor, talan ediliyor. Ben şükür ediyorum şahsım adına. Ha dediğin gibi geçinemeyen var, aç kalan var, kiracı olan var, bilmem ne bilmem ne. He zamlar diyeceksin otomatikman doğal olarak bir şeylere gelir abi. Sana zam veriyorsa, şimdi yanlış anlama kameraman arkadaş belli bir maaşa çalışıyor. Sonuçta o da bir geçim kaynağı sağlıyor. Sen burada tutuyorsun bir mikrofon ekmek parasındasın. Zam geldiği zaman sana da zam gelecektir elbet. Sen zam gelmese yapar mısın bu işi? Yapmazsın. Doğal olarak. Yani ekonomik kriz dedikleri şey bugün var, yok değil. İnkar edilemeyecek bir şey bu. Var ama ben yaptığım meslek gereği her yere giren çıkan insanım. Şoförüm ben, sevkiyat şoförüyüm. Tüm İstanbul'u geziyorum, Marmara bölgesini geziyorum ve bir tane kişi demesin ki bana arkadaş ben garibanım. Niye garibanım? Cebinde yanlış anlama bugün en kötü telefon 6-7 bin liradan aşağı değil.
En kötüsü.
He, affedersiniz.
O fiyata bile kalmadı.
Biraz kaba konuşacağım. Kusura bakmasınlar izleyecek arkadaşlar. Ayranı göçmeye tatrivalli ile gider derler bizim orada. Söz vardır. Evet. Cebimde benim 20 milyarlık telefon olacak, 30 milyar telefon olacak, 45 milyar telefon, 48 milyar bugün iPhone bilmem ne dedikleri. Benim 3 tane çocuğum var. İkisi talebe. Liseye gidiyor. Üzerime aldığımı bunlar. Alayını onları alıyorum. 48 bin lira telefon taşıyorsan sen cebinde hiç kusura bakma ya. Aç değilsindir. Ben bunu derim abi. Ya ben onu söylüyorum. Ben kendi adıma bireysel bir Türk vatandaşı olarak söylüyorum. Diyeceksin ki en baştakilerden rahatsız mısın, değil misin? Benim babamın oğlu değil. Ben 20 senedir de veriyorum. 20 senedir de sandık başında dururum. Ha, iyi yanı kötü yanı var mı yok mu? Var.
AK Partilisin abi.
Yanlış.
Peki bir seçenek olmadığından kaynaklı mı veriyorsun?
Abi gördük, evet. Gördük.
Çünkü soruyorum AK Partililere, çoğu diyor ki bir seçenek yok.
Ben milliyet. Ben MHP'den geçmeyeyim. Bugün dese ki böyle böyle dişli bir rakip gelsin. Desin ki bugün Sinan Oğan çıktı. Dedi böyle böyle. Sinan Oğan çıksa dese ki ben böyle böyle yapıyorum. Bir kitlesi olsa eyvallah. Hani ama göremiyorsun yani elle tutulur somut bir şeyin yok.
Yapılan, yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diye bir söz vardır. Bu senin için de geçerlidir. Karşıdaki arkadaş için de geçerlidir. Ondan dolayı yani bilmiyorum, ben bunu savunuyorum. Abi onun balık baştan kokar diye bir söz var. Ben bu o diye demiyorum. Bu benim için de geçerli. Bu ben onların yerinde ben olacaktım belki. Aynı şeyi benim için de söyleyebilirlerdi. Doğaldır. Yani tutulur dediğim gibi, dediğim bir şey söyle. Sen birini çektin, baktın olmadı, diğerine geçtin, baktın olmadı, diğerine geçtin. En son ne oldu? Olan sana oldu. Şimdi ne oldu? İstanbul. Vatandaş isyan ediyor. Geçen Üsküdar'da metrobüs, metro bozulmuş diye. Keza tramvaylar bilmem neler beklediler. Sen 14 gün senelik izne gidiyorsun. Belediye başkasın İstanbul'da. Bak ben az önce bahsettiğim, zikrettiğim partinin muhalifim ama İstanbul seçiminde ona verdim.
Bir yerde.
Ama niye? Bir deneyelim dedim bakalım. Belki daha iyi olacaktır. Ama daha kötüye gitti.
Şu anda CHP'lilerin söylediği tek bir şey var. Dedikleri şu. Bize elle tutulabilir bir vaadi yok.
Ya o zaten abi biz de onu söylüyoruz abi.
Bir vaat göremiyoruz.
Biz de onu diyoruz. Olsun. Bugün gençler de olsun. Meclisimizde veya başımızda gençler de olsun. Senelerdir, asırlardır süreç gelen, babamızdan, dedemizden gelen hep bakıyorsunuz başa gelenler veya baştakilerin altları 50 yaştan üstü. Bir tane bugün atıyorum 45 yaşında, 40 yaşında bir cumhurbaşkanı, cumhurbaşkanı yardımcısı olsa kötü mü olacak? Fikirleriyle öne çıkan, vaat eden. Bugün Fenerbahçe, ben bir Galatasaraylıyım. Ben Fenerbahçe kötüleme amacı, karalama amacı değilim. Dün kongresi vardı. Bir arkadaş çıktı, kongre üyesi. Arkadaş 16 tane projeyle geliyorum dedi. Siz ısrarla koltuklarınızı, bu siyaset olur, futbol olur, herhangi bir şey olur. Fark etmiyor, hiç önemli değil. Israrla o koltuğa ben buraya çivi çaktım, ben buradan kalkmayacağım diye bir şeyiniz yok. Oraya bugün Ahmet geçer, Mehmet gelir. Mehmet gider, Osman gelir, ben gelirim, o gelir. Yapacak olan, bana verecek olan gelsin. Bana vermeyecekse hiç kusura bakmasın, kimse gelmesin. Bu futbolda da aynıdır. Şeyde de. Çocuk dedi 16 tane projem var dedi. Ali Koç'a baktık. Ali Koç, ben Galatasaraylıyım, Fener. Böyle oturuyor, defter kağıt elinde yazı yazıyor. Bir dinle bakalım o adam ne diyor seni. Kongreye yön seni o getiren o adam oraya ya. Saygı duy en azından. Budur abi.
Teşekkür ediyorum abi güzel yorumlar için. Çok sağ ol.
Sağ ol, sen sağ ol.
Ne soralım?
Ekonomiyi sor abi.
Ekonomiyi mi sorayım? Ekonomiyi biliyor. Kaç yaşındasın?
Abi 11 yaşındayım.
11 yaşındasın. Ekonomiyi iyi bir şekilde biliyor musun?
Abi televizyondan öğrendiğimiz kadar.
Cumhurbaşkanımızı tanıyor musun?
Tanıyoruz.
Kim bizim Cumhurbaşkanımız?
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan. Peki bu ekonomi nasıl düzelir sence?
Abi ya başa doğru düzgün biri geçer ya da Birisi akıllanıp ya da bir düşünüp ekonomiyi düzeltebilir.
Sen ne alamıyorsun kendine?
Abi ben vallahi bir şey düşünüyoruz mesela. Çok pahalı diyoruz. Bakmıyor, bakmadan geçiyoruz.
Normalde senin yaşındaki bir çocuğun ağlaması gerekiyor bunu bana al diye. Ama sen fiyatın ne kadar pahalı olduğunu anlayıp pahalı ya deyip geçebiliyorsun.
Yok abi.
Öyle mi?
Evet abi. Evet.
11 yaşında 20 yaşında gibi konuşuyorsun.
Evet abi.
Var mı başka söylemek istediğin bir şey?
Yok abi, elhamdülillah yani bizim durumumuz iyi. Ben onları düşünüyorum.
Aslanım benim. Teşekkür ediyorum.
Sağ ol abi.
Öğrencisiniz. O yüzden asgari ücretle size bir şey sormayacağım.
Asgari ücretle hiçbir şey sorma abi.
Abi ya da sorayım, size de sorayım. Tamam.
Ben 17 yaşındayım. Motorum var abi.
Evet.
Motorumla geziyorum abi.
Parası var, 11 var. Her şey var mı?
iPhone 11.
Para yok abi.
Ülkeden çok memnunum abi.
Evet.
Paralarım hatta cebimden düşüyor yani o kadar.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsun?
Ekonomi hakkında hiçbir şey düşünmüyorum abi. Böyle devam etsin. Dolar 23 değil 55 lira olsun. Yine sigara alacağız.
İnşallah da zam olur.
Yine motor alacağız. Yine benzin alacağız. Yine lastik yakacağız.